Egeyön TV'nin değerli izleyicileri, bugün Pamukkale Üniversitesi Şiir Topluluğu Başkanı İlyas Çelikel ile beraberiz. İlyas Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar. Ne zamandan beri şiir topluluğun başkanısınız?
Üniversite birinci sınıftan itibaren 3. yılım topluluk başkanlığı yapıyorum. Bu sene okulum bitiyor, devredeceğim.
Hı hı.
Şiiri çok seviyorum. Bu şekilde şiirle, topluluğla ilgili.
Peki kendinizi biraz tanıtır mısınız?
Hı hı. Konyalıyım aslen. Pamukkale Üniversitesi'nde siyaset bilimi ve kamu yönetimi okuyorum. Son sınıf öğrencisiyim. Sanatı çok seviyorum. Üniversitede hep bütün sanat toplulukları ile ilgili çalışmalarımız oldu. En çok üniversitede hani okuduğum siyaset okuyorum ve sanat ilgileniyorum. İnsanların çok merak ettiği sorular vardı bu doğrultuda.
Evet.
Neden madem edebiyatla uğraşıyorsunuz da siyaseti seçtiniz diye. Bu konu hakkında da insanlara hep şunu demiştim hocam. Sanat bir siyasettir ve bence en büyük siyaset de sanattır. Nasıl diyeceksiniz?
Hı hı.
Mesela Sezai Karakoç da bir siyasetçiydi. Kendi partisi vardı, öyle değil mi?
Hı hı.
Necip Fazıl Kısakürek de hani bazı İslami noktalara değindi. Hani diyorum ya, siyaset her şeydir ve bu yüzden şairlerin siyasetin içinde olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki şiirle, edebiyatla, sanatla uğraşınız lise zamanında mı, üniversitede mi, ne zaman başladı?
Ben ilk kitabımı lisede çıkardım.
Hı hı.
Yani lisede başladı. Bu da birazcık kadere çok inanan birisiyim. Bulunduğum lise, üniversite, bulunduğumuz bölgenin ikinci büyük konferans salonu vardı. Bütün gelen şairler, yazarlar bizim okula da gelirdi. Onlar işte her gelen yazarı, şairi ben konferansını kaçırmazdım. Hem kendi okulumda dinlerdim hem de en büyük AKM Kongre Kültür Merkezi'nde dinlerdim. Oraya gittiğimde daha sonrasında acaba dedim, hani çok özeniyordum çünkü şairleri, yazarları. Çünkü giyinişleri çok hoş, hitabetleri çok hoş, insanların karşı davranışları çok hoş. Hepsi öyle geliyordu ve hepsi mütevazı insanlardı. Tam da olmak istediğim bir karakter. Acaba dedim şiir yazılır mı yoksa eğitimle mi olan bir şey diye düşünüp bir gün denedim. Ve birazcık eğitim de tabii gerekli. Ama yapılabileceğini düşündüm. O zaman lise son sınıftan itibaren, hatta özür dilerim 11. sınıfta yazmaya başladım. İlk kitabımı da 12. sınıfta çıkarmıştım hatta. O şekilde şiir yolculuğum böyle başladı ve gerçekten 5-6 yıl oluyor. 5-6 yıldır hep iyi ki diyorum. Hiç pişmanlığım olmadı bu konuda.
Evet, gerçekten bir lise öğrencisine göre bir kitap çıkarmanız çok, çok takdire şayan bir şey. Tebrik ederim o yönden.
Teşekkür ederim.
Peki üniversitede kitap çıkardınız mı? Şiir kitapları ya da roman.
Üniversitede bir roman çıkardım. Bir de şiir kitabı çıkardım.
Daha sonrasında şu anda kişisel gelişim üzerine çalışmalarım var.
Evet.
Yazmayı çok seviyorum. Yazdırmayı da bazı hayallerimde yayın evi açmak var. Çünkü ülkemiz şartlarında ekonomi biraz yüksek olduğu için insanlar bu sanatı ticarete dökmüşler. Çoğu genç yazarlarımız ya da büyük yazarlarımız dahi kitap çıkartamıyor. Zor bir ağ buluyorlar. Hani tanıtım ağı vesaire vesaire. Onlara öncülük etmek amacıyla bu şekilde hem yazacağım inşallah kalemim yettiğince hem de yazdırmaya çalışacağım.
Evet.
O şekilde.
Yani anladığım kadarıyla siz de hem yazmak ve yazdırmak istiyorsunuz.
Hı hı.
Kitap okuma oranları ya da ülkemizin kitap okuma düzeyi diğer ülkelere nazaran nasıl sizce?
Evet. Şöyle söyleyeyim. En çok yakındığım noktalardan birisi bu hayatta. Geçenlerde bir belediye otobüsüne bindiğimde sabahın 6'sıydı ve otobüste 8 kişiydik. 7'si telefonla oynuyordu. Diğer kişi bendim. Ben de onları izleyendim.
Hı hı.
Sabahın 8'inde yani 7 kişinin telefona gömülüp ne bileyim güneşin doğuşunu izlememesine hayret ettim ve bu yüzden çok üzülüyorum. Kitap okuma oranlarının düşüklüğüne, hele ki bizim ülkemizde. Mesela çok verdiğim bir örnektir. İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya diye Japonya devlet yok. Hatta atom bombası atılmış, hala ceremesini çekiyorlar bazı konularda. Türkiye'de o zamanlar 20. 22. Yılını kutluyordu. Düşünün, Türkiye'de bir Türkiye Cumhuriyeti var.
Hı hı.
Japonya'da devlet namına hiçbir şey yok ve İkinci Dünya Savaşı'nda çok ağır darbeler alıp çıkmış bir devlet. Ama gördüğümüzde şu an Japonya dünya lideri.
Evet.
Bizler de hala gelişmekte olan bir ülkeyiz. Yani ben bunun tek sebebini araştırdığım hani veriler çerçevesinde ben kitaba bağladım. Niye diyeceksiniz?
Niye?
Japonya'da kişi başına kitap okuma oranı kişi başı 13-14 iken Türkiye'de 6 kişide bir kitap düşüyor.
Evet.
Hatta en sonki 2023'ün verilerine göre Türkiye'de kitap okuma oranı dünyada 0,01 oranında. Bu da çok aşırı düşük bir rakam.
Hı hı.
Ben bunu da telefona, teknolojiye bağlıyorum. Belki de kitap okumadığımız için çok telefona yöneldik ya da çok telefon oynadığımız için kitaba yönelemedik. Bu ikisi birazcık hani bir panel konusu olabilir, bir münazara konusu olabilir ama
Paralel ilerliyor sanki. Yani kitap okunmadığı için telefonlara yöneldik.
evet,
Telefona yöneldiğimiz için kitap okuyamadık.
evet.
Hepsi paralel bir şekilde ilerliyor.
Hı hı.
Aslında birbirini doğuran sebepler diyebiliriz belki de.
Eskiden telefon yokken de bizimkiler okumuyordu.
Evet. O zaman tezimiz çürümüş oluyor.
Ha işte ha. Yani ama şu anki mesela çoğu tanıdığım insanlar da telefondan kitap okuyor mesela.
Evet.
Bu avantaja çevirenler de var ama Türkiye'de bir de şöyle bir dezavantaj da var. En çok teknolojide telefon kullanan ülkelerden biri. Yani çok belki ilk üçte diyebilirim.
Hı hı.
Yanlış yerlerde zamanımızı yanlış şeylerle harcıyoruz.
Ve kitap okuma oranı dediğim gibi gerçekten ülkemizde çok düşük. Şu an ülkemizin ekonomisinden yakınanlar, ülkemizin eğitiminden yakınanlar, ülkemizin siyasetinden yakınanlar, A'dan Z'ye ülkemizde her şeye yakınanlar kitap okumayanlardır. Çünkü bir de şöyle bir söz vardır, belki bilirsiniz. Bilgi şöyle bir şeydir. Herkes de bilgili olan insan susar, bilgisi olmayanlar konuşur, yorum yapar. Yani böyle bir söz vardır.
Evet.
Ve bu sözü gerçekten çevremde gördüğüm kadarıyla bütün böyle kitap okuyanlar, profesörler hepsi böyle bir sinesine çekilmiş bir durgunluk var. Ama kitap okumayan tabiri caizse cahil demek belki ağır olacak ama her şeye yorum yapıyorlar. Her şeye, her konakta bilgisi var. Yani burada kitap okumamanın doğurduğu cehaleti görüyorsunuz. Her şeyi herkes bilebilir mi?
Evet. Hayır tabii ki de.
Bilemez. Ama bizim kitap okumayan toplumumuz her şeyi bildiğini düşünüyor. Hatta ben ilk kitap çıkaracağım zamanlar ben şey yaptığımda insanlara danışmak istedim ilk başta. Böyle böyle bir şey yapacağım diye. Danıştığım insanlar da ne hikmetse okumayan insanlara sordum. Ya dedi çok paradır dedi. Bilmeden yorum yaptı. Çıkardım. İlyas senin hayalin ne? Ben o zamanlar dişçi olmak istiyordum. Dişçi dediğimde ya dişçi ol sonra çıkarırsın dedi. Yorum yapıyorlar sürekli ama önüme engel koyacak yorumlar yapıyorlar.
Evet. Biraz daha kitap okumak ya da kitap okuma hobisi edinmek ya da kitap satın almak biraz daha ikinci plana atılıyor bizim ülkemizde.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani dediğiniz gibi başka bir mesleği icra et, daha sonrasında yayın evini açarsın, kitabını çıkarırsın diye söylentiler oluyor.
Evet. Hı hı.
Bu da tabii ki de bu oranların düşmesinde etkili olduğunu düşünüyorum ben açıkçası.
Kesinlikle öyle. Ebeveynlerde de çok şey var, etken var. Şu anki bir ebeveyn gidiyor, çocuğunu değil mi, sessiz olsun, akıllı olsun, bir köşede otursun diye eline telefon veriyor, tablet veriyor. Geçenlerde bir haber yazısında okuduğumda bir anne kitap okuyormuş, yanında da çocuğu da kitap okuyormuş. Sonra yanındaki biri şaşırıp sormuş. Siz nasıl çocuğunuza kitap okuma alışkanlığı kazandırdınız? Annenin verdiği cevap şuymuş. Biz hiçbir şey yapmadık, çocuklar bizi taklit ediyor demiş.
Evet.
Ben o gün.
Gördüğünü yansıtıyorlar aslında.
Ha, kesinlikle öyle. Ama şu an bizim ailelerin, anne babaların hepsinin kurtuluş noktası. Eskiden anaokullarına verirlerdi çocuklarını rahat etmek için.
Hı hı.
Şimdi anaokullarına vermiyorlar. Telefon veriyorlar ellerine. Zaten anaokuldan daha iyi susturuyor telefon onları.
Evet.
Bu şekilde yani çok üzülüyorum bu duruma. Söylemeyi bilmiyorum.
Peki şiir topluluğunuzda ne gibi etkinlikler yapıyorsunuz? Böyle kitap okuma etkinlikleriniz oluyor mu ya da bir makale tartışmaları?
Şöyle söyleyeyim. Makale tartışmaları değil de şimdi şiir topluluğu olduğu için bir tık böyle şairleri tartışıyoruz. En son Nazım Hikmet'le Sezai Karakoç'u tartışmıştık.
Hı hı.
Daha sonrasında şiir geceleri düzenliyoruz.
Ne bileyim, şiire dair her şeyi yapmaya çalışıyoruz ya. Hani en son mesela şiir yazmak isteyenler vesaire vardı. Onlara yazma atölyesi açacağız en yakın zamanda inşallah.
İnşallah.
<laughs> Yani bu şekilde şiir topluluğunda üniversitenin en aktif ve en eski topluluğu diyebilirim.
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey var hocam. Çok milli tarihlerimiz var. Öyle değil mi? Çok önemli günlerimiz var. Çok basit. Anneler günü, babalar günü vesaire vesaire. Bu tarz günlerde herkesin kapısını çaldığı ilk kapı şiir kapısı.
Evet.
Bir şiir paylaşıyorlar, bir şiir okuyorlar. Yani bu şekilde şiir çok, şu an mesela şiir okuma oranları ülkemizde hani kitap okuma belki 0,01 ya.
Hı hı.
Şiir belki 0,0'dır.
Evet.
Ne kitapları satılıyor, çevremdeki şairlere baktığımda bir zıtlık var. Bilmiyorum, bu da bence kitap okumadığımız için düşünmelerimizi farklı yöne çeviriyor ve yanlış düşünceleri eviriyor.
Hı hı.
En son birisiyle röportaj yaptığımda şöyle demişti. Şiiri ben sevmiyorum, nasıl sevebilirim diye. Ona İstiklal Marşı'nı çok milli birisiydi ama İstiklal Marşı'nı sevdiğini seviyor musun diye sorduğumda sevmem ya, çok seviyorum. O da şiir dedim.
Hı hı.
O da şiir deyince öyle bir düşündüm. Hemen şiir seviyormuşum dedi.
Evet.
Yani bu şekilde.
Aslında alışkanlık edinilmediği için belki de yani. Evet, kitap okuma oranları şiir okumaya göre bir nebze daha artış gösterse de yani şiir biraz da belki de alışkanlık olmadığı için, tanınmadığı için belki de.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Bir Sezai Karakoç Denizli'ye gelsin. Bence çok büyük karşılanır.
De tabii ki de evet.
Ha. Ya bu bence tanınmamazlık mı oluyor buradaki? Bu,
Ya belki de popülerite. Popülerite.
evet, bir de o da var şu an bizim ülkemizde. Mesela şiire de değil, şaire önem veriliyor.
Evet.
En son başıma şöyle bir olay gelmişti. Bir gün ben sesim öyle çok hani şiir seslendirmesi yapıyorum ama daha iyisi olanlar olur mu diye böyle bir arayışta bulunmuştum ve şey yapmıştım. Şiir seslendirmesi yapan kişilerle iletişime geçiyordum. Mesela 10 kişiden 5'i olumlu yanıt verdi, 5 olumsuz yanıt verdi ama ben de tabii şiirleri gönderirken en çok sevdiğim şiirlerimi gönderiyordum. Hani şair belki vasfında daha değilim. Bunu öyle o şekilde yansıtmak da istemiyorum. Gittim şiirlerimi gönderdim. Hani böyle şiir yazdım, seslendirir misin? Tam da ricada bulunduğumda yarısı olumsuz cevap verince ben bir sorguladım. Acaba neden diye. Daha sonrasında bir gün Necip Fazıl'ın şu şiirini attım. Seslendirmek isterim şu an.
Tabii ki de buyurun.
Elimde sükûtun nabzını dinle. Dinle de gönlümü alıver gitsin. Saçlarımdan tutup kor gözlerinle yaşlı gözlerime dalıver gitsin.
Yürü, gölgen seni uğurlamakta. Küçülüp küçülüp kaybolur da. Yolu tam dönerken arkana bak da köşede bir lahza kalıver gitsin. Ümidim yılların seline düştü. Saçının en titrek teline düştü. Kuru yaprak gibi eline düştü. İstersen rüzgara salıver gitsin.
Evet, çok güzel bir şiirmiş.
Ve Necip Fazıl'ın veda şiiri bu.
Hı hı.
Ben bu şiiri attım ama kendi şiirim diye attım karşı tarafa.
Hı hı.
Bana dedi ki bu şiir çok düşük cümlelerle yazılmış dedi. <laughs> Böyle yorum yaptı. Ben zaten o gün anladım ki insanlar benim eserime değil, benim kimliğime bakıyorlar.
Evet. Kesinlikle. İmajına.
Ha, yani ya çok bizim ülkemizde ya çok yaşlı olup şair olacaksın, ya da çok çok iyi şair olacaksın ya da olmayacaksın.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Dördüncü bir seçeneği ben görmüyorum yani.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sizin bildiğim kadarıyla Mihrican diye bir şiir kitabınız var.
<laughs> Evet.
Ondan çok kısa bize birkaç dörtlük okuyabilme şansınız var mı?
Tabii olur.
Kitabınız da burada zaten.
Tamamdır.
Şöyle açayım ben de. Şöyle.
Mihrican'ı mı seslendireyim hocam?
Evet, olur hocam.
Tamamdır. Alsan canımı ne kadar alabilirsin? Yazsan ömrümü ne kadar yazabilirsin? Boş ver sevgili, ömrümü de al, canımı da. Yapabilirsen fazlasını da. Çemberlemiş mevsimler dört yanımı. Sen de mi alacaksın bu solgun canımı? Yapraklar kuruyor, erken geldi Mihrican. Yapraklara bakıp, bakıp bakıp anlayacaksın. Gözlerim dolar, yapraklar solar. İçimde bir sen var bir de bahar. Şimdi gidiyorsun baharı düşünmeden, için yanacak, yandığını hissetmeyeceksin üşümeden. İlle de gideceğim dersen, dal bir yaprak düşürmeden, al bir lahza düşünmeden, ben senden geçmeden, al beni ben senden vazgeçmeden.
Evet, çok güzel, çok güzel yazmışsınız.
Teşekkür ederim.
Çok tebrik ederiz size de.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Katılımlarınız için de teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Umarım sanatla, şiirle tüm halkımız, tüm toplumumuz kitaplarla yakından ilgilenir.
Kitapla. Evet.
Odak noktalarından biri olur umarım.
İnşallah. İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.